Marmaris Esnaf ve Sanatkârlar Odası turizm sezonuna yavaş yavaş giriş yaptığımız şu günlerde özellikle küçük esnafın müşteri potansiyelini artırmak amacıyla bir eğitim gerçekleştirdi.
Mücadelesi verilirken de sizlere inşallah biraz anlatmam lazım.
Bakkalları ve market sahiplerini ESNAF ODASI konferans salonunda toplayan Oda Başkanı Şükrü Ayyıldız eğitim öncesi bir konuşma yaptı.
Her zaman sizleri bir biraz önce Mehmet Bey'in söylediği gibi sizleri büyük marketlere karşı, hipermarketlere karşı savaştığınızı hepimiz çok iyi biliyoruz. Ayakta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Bu ayakta kalma mücadelesi verilirken de biz oda olarak sizlere de biraz katkıda bulunmayı düşündük. Bazı markette çalışan işletme sahibi arkadaşlarımız da bu talepte bulunmuşlardı. O arkadaşlarımızın da talebini yerine getirelim diye bugün düzenledik.
Ayyıldız, eğer gelirimiz önceki yıllara göre düştüyse önce kendimizi eleştirmeliyiz dedi.
Şöyle bir düşünelim. 10 yıl önceden gelenler, 10 yıldan bugüne kadar gelenler ve iş yerini açanlar şöyle bir düşünsün. 10 yıl önceki gelirimizle bugünkü gelirimizin arasındaki farklar ne? Bu farklardan neden kaybımız oldu? Önce öz eleştiri olarak benim dediklerimi lütfen yanlış anlamayın. Öz eleştiri olarak kendimizi bir defa eleştirmemiz lazım. Başta ben kendim. Kendimizi eleştirmeden hiçbir hedefe ulaşmamız mümkün değil. Büyük marketlerle savaşabilmek için ne olur gelin, dediğimi tekrar ediyorum, yanlış anlamayın. Bugün müşteri geldi, 10 liralık ürünü 100 liraya satalım veyahut da 10 liraya satılacak ürünü 20 liraya satalım düşüncesini bazı arkadaşlarımız kafalarından çıkarsın. Eğer Marmaris'ten ekmek yemek istiyorsak hepimiz, ben de dahil, bugüne değil de yarını çocuklarımızı ve torunlarımızı düşünüyorsak lütfen gelen müşteriyi kazıklama gözüyle değil de ona şefkatli kollarımızı açarak bugün geleni yarın da getirmek için uğraşırsak, onlara biraz daha kelimelerimizle, beden dilimizle, ne bileyim cümlelerimizle onlara daha iyi yaklaşma fırsatı bulabilirsek müşteri potansiyeliniz biraz daha artacak diye düşünüyorum.
Ayyıldız'ın konuşmasının ardından Rus dili eğitmeni Natali Yılmaz, Sosyal Hizmetler Müdürü uzmanı Zeynep Çetin, bir bankanın müdürü Serap Demirel ve bir içecek firmasının Marmaris Satış Müdürü Candan Esen, eğitime katılan bakkallara ve market sahiplerine çeşitli konularda bilgi aktardı.
10 sene önce, 20 sene önce manuel, monolog telefonlar varken şimdi dijital telefonlar var. Hayatımızda Facebook var, Twitter var, Instagram'lar var. Devamlı bir değişim, gelişim içinde. Yeni trendler, yenilikler her zaman olmak durumunda. Çünkü bir moda gibi, bayanlar daha iyi bilir. Her sene modayı takip etmek durumunda kalıyorsunuz. Eğer modanın gerisinde kalırsanız Eski çağ dışı olmuş oluyorsunuz. O yüzden hep yenilenmemiz gerekiyor aslında. Tüketicilerimiz, müşterilerimiz farklı ürünler verirsek, farklı bir yaklaşım tarzı sunarsak tüketicilerimiz, müşterilerimiz bize gelme sıklığı, gelme frekansları daha çok çoğalıyor. O yüzden farklı bir takım bir şeyler yapmamız gerekiyor. <laughs>